Ha bunları ne fışkı yemeğe koydun tezgahın üstüne? Nerede yemek yapacağım ben? Oo, Gınali Bey, hoş geldiniz. Gözlerimiz yollarda kaldı. Neredesin sen? Hani beni çarşıya götüreceydin yedi tüken süprüntüsü almaya.
Zahide bak.
Hiç konuşma. Yapamayacağın işi demeyeceksin. Sözünü tutmayan heriften her şey beklenir. Uğursuz uğursuz yaşıyoruz burada senin yüzünden. Ben sana bu evin temizlenmesi lazım demedim mi? Madem gelemeyeceydin, işin var idi, o zaman bırakacaktım, ben gidecektim çarşıya. Çarşının anahtarı sende mi dur?
Bitti mi Zahide?
Yok da bilama tıkandım. Hanife bir su verse.
Ben de su içmeye gelmiştim de vazgeçtim. Hadi gittim ben.
Kaçma ulan!
Anneciğim, akşam yemeği için mutfağa menüyü siz mi verdiniz? Yani o yemeklerin hepsi etli ama.
Kızım Allah aşkına ya. Burası otel mi? Öyle menü falan bir şeyler olsun ya. Ya söyledim kızlara dedim bir şeyler yapın, yemekler yapın dedim. İşte onlar o kadar. Ya Fethiye, benim rahmetli ninem böyle durumlarda ne derdi biliyor musun?
Ne derdi?
Mabadına süs vermek derdi.
Ya ne ilgisi var anneciğim? Yani ben Osman sağlıklı yemekler yesin diye yani çoğunu sebze ağırlıklı yaptırıyorum biliyorsunuz. Nermin,
Kız adam o yüzden mi hasta oldu acaba?
Çok komik gerçekten Fethiye. Ya ben böyle her durumda espri yapabilen insanlara bayılıyorum ya. Yani onların o rahatlıklarına, umursamazlıklarına, çevrelerinde olup biten hiçbir şeyin farkında olmama durumuna bayılıyorum. Kısacası şuursuzluklarına diyelim. Benim babaannemin de bir lafı vardı.
Ne derdi?
Ne derdi biliyor musun? Ne mutlu sana derdi. Aklın yok, derdin yok.
Bu da hep atar tutar. Asiye ana iyi ki bu erkek doğmadı ha. Yoksa bütün Karadeniz birbirine girerdi.
Oy.
Değil mi?
Oy kızım.
Haki, gelsene biraz.
Ne oldu abla, hayırdır?
Güneş Rize'ye geri dönmüş. Ya da belki hiç gitmemiş, bilmiyorum artık. Sen bunu biliyor muydun?
Yani?
Yani biliyordun ve bana söylemedin öyle mi?
Bu kadar ilgili olacağını düşünememiştim.
Sonra bana niye eskisi kadar yakın değilsin abla? E sen benden böyle her şeyi saklarsan ben sana nasıl güveneceğim Haki?
Yani bu saklama, gizleme işlerine falan hiç girmeyelim istersen. O konuda sitem edecek en son insan sensin.
Niye dönmüş bu? Neler planlıyor?
Bilmiyorum. Abla, senle ben Güneş'le Yunus'un bu hayattaki tek yakınlarıyız biliyorsun değil mi? Yani Güneş'le ilgili bir şeyler düşünürken bu gerçeği aklından çıkartma olur mu?
Ne oldu sarı uşak? Yeni bir masa mı kurmaya karar verdin?
Bu sefer çok daha büyük oynayacağız Ali Kemal amca.
E hani sen her hıyarın var diyene elinde tuzlukla koşmayacaktın? Ne oldu da değiştirdin fikrini?
Pasta çok büyük Ali Kemal. Yerelden evrensele açılma fırsatı geçti elimize. Doğu Karadeniz'de bu kadar büyük aktörlerin gözü olduğunu biz bile atlamışız.
E güzelmiş. E ne yapacağız, nasıl başlayacağız peki?
Önce önümüzdeki engelleri kaldıracağız. İleride ayağımıza değecek olan ufak taşları temizleyeceğiz. Sonra sıra büyük başlara gelecek.
E kimmiş bakalım bu ufak taş?
Azil,
Ne yapacağız Azile?
Ne o Ali Kemal amca? Bu ilk taşı beğenmedin sanki. Hayır mı? Yoksa sen Azil'i sevmeye mi başladın?
Yok yok ya. Yerin yedi kat dibine girse elimi uzatıp çıkarmam onu oradan. Yok yok o değil ama yani ne bileyim şimdi ilk hedefin Azil olması da.
Burada emirleri ben veriyorum Ali Kemal amca. Bu bir istişare değil. Talimat. Eğer hoşuna gitmediyse şimdiden söyle, bilelim.
sen cebine girecek dolarların hayalini kur. Gerisini biz hallederiz.
Demirci, adamların hazırlıklara başlasınlar. Sonuçta erken kalkan yol alır.
Alo. Operasyon bu akşam. Azil'in nerede olduğunu biliyorsunuz.
Tamam patron, o iş bende.
Tamam.